O yüzden sen dünya güzeli ol. Benim için hiç umurumda değil. Benim içim güzel.
Oruçlu musun?
Oruçluyum. Benim içim güzel. Ben kendimi biliyorum. O bana yeter. Dış görünüş umurumda değil. Ben de hepinizi çok seviyorum.
Sezon finali olacak mı?
Sezon finali olacak.
Ece 8347 adımı söyler misin demiş.
Ece.
8347.
Ece 8347 mi diyeyim? Ece işte yetiyor.
Lütfen Eka'da. Eka ne ya?
Eka mı?
Hı. Deniz Baysal hakkında ne düşünüyorsun diyor.
Sağ ol Oğuzhan'cığım. Çok iyi. Çok iyi bir insan. Çok iyi oyuncu.
Zeynep der misin?
Zeynep. Amin.
Melis der misin abla diyor.
Melis.
Benim adımı da söyle Elif Esma. Söyle Elif Esma'nın adını.
Elif Esma.
Hı? Nereye yolculuk diyorlar.
Söylemiyor. Büşra.
Ajvat hi demiş.
Anlamıyorum. Ben bilmiyorum <laughs> Arapça.
Efendim.
Ne? Kübra?
Gördük, teşekkür ettik ya.
Evet, sezon finali olacak ama yazın, yaz arası yani.
Gözde yanındakine çok aşığım dedi. Ben de ona aşığım dedim.
Normal final değil. Silva. Silva söyler misin mi?
Duymadı mı?
Selam güzellik.
Tamam, buradan sallayacağım şimdi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
El sallamamı istediler. Küveyt'ten.
Kuveyt. Hüsna. Sildirme.
Siktir demiş birisi. <laughs>
Allah'a havale ediyorum seni.
Makedonya'dan selam yolluyorlar.
Ramazan'ın mübarek gününde küfür ediyorsunuz. Vallahi çok garipsiniz.
Herkesi bir tek beni Rümeysa dedin mi?
Dedim Rümeysa dedim.
Herkesi görmüş. Neşe.
Ne, kimi görmemişim? Rümeysa'yı mı?
Evet. Yanındaki kim?
Tolga'nın mı? Tolga Güneş mi? Ha şey yok. Diğer Tolga şeyi. Soyadını unuttum.
Yanındaki kim? Asistanım de.
Asistanım. Asistanım da diyor ya.
Sete gelen son kız kim ya? Sevgili öpücükler White yollamış. Sana da.
Takma ya mı? Neyi takmayayım? Küfür edenleri.
Küfürlere.
Ha ne takacağım?
Azerbaycan'dan selam söylüyorlar.
Azerbaycan'a selamlar.
Bahreyn'e.
Bahreyn'e selamlar. Çağlar Ertuğrul ismini söylemedin ki, gördüm seni ben.
Beni de
Hatta bizim Çağlar sandım.
Ömer Koca, Koca merhaba diyor.
Ömerciğim. Benim şey işte biliyorsun değil mi?
Biliyorum fanın evet biliyorum.
Canım. Nasılsın? Bak yakaladın sonunda bir tane şey canlı yayın. Trafikte sıkılmışız. Yağmurcuğum.
Benim dondu.
Deniz mi? Deniz mi diyeyim? Nereye geldin? Ha buraya geldin. Sete sandım da. <laughs> Hangi set?
Azerbaycan'dan gene selam var.
Asistanına selamlar diyor.
Aleyküm selam.
Kim o? Tanıyor muyuz?
Tanıyalım, tanımayalım. Kaç yaşındasın? 22.
Çiçek olduğu için şey
Ne yazmış?